Kankiler, ben döneri yaptım.
<laughs> Sonunda döner yaptın aşkım.
Çünkü döner makinesi yok. Çok mutsuz. Naz bana döner makinesi almadı. O <laughs> iyi, iyi.
<laughs> Tamam.
Sorun yok, sorun yok. Oo, döner, döner. Döner, döner. Buyurun, buyurun, buyurun. Dönere, dönere. Buyurun. Dönere, dönere, dönere. Buyurun, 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 buyurun. <laughs> Dönerse bizimdir, dönmezse zaten bizim olmamış. Naz bana evde döneri yapamaz dedi. Ama ben yaptım. Çok güzel yaptım. Labı usta, labı usta döner. 백김치.